Evet kankiler, Aura Kingdom'un üçüncü bölümünden selamlar. Bildiğiniz üzere şehirde bırakmıştık. Şu müziği kapatacağım gerçekten, hani kafa göz şey yapmadı. Ha, oh be. Oh be. Sabahtan beri bu arada ben beş dakikadır bekliyorum. Bu ayar falan yapıyorum. O arada da çaldı. Şimdi gene ödülü aldım bu arada. Loyalty Shop'ta şöyle bir iki bin, iki bin üç yüz paramız oldu. dört tane mail gelmiş bu arada bana. Bunları bir alalım. Bunlar neymiş böyle? dört tane, üç tane daha mail var diyor. Heh. Giriş ödüllerini veriyor bu arada bak. altmış dakikalığına yüzde kırk eksper. Bu ne? Hazine mazine. Pot mod, tamam. Şimdi şunu bir açacağım. Ne çıktı? Abu, bu ne? Bir dakika, bu ne? altmış Movement Speed'li pet. Kalıcı mı? Kalıcı herhalde. Bu, bunlar ne? Abu, bir dakika bir dakika, bu ne? Damage de on dokuz. Yok, bu kötü. Bu güzel. Tamam. Abi bir dakika. Hah, dediğim şey geldi. V I P Spirit Guardian yedi günlük. yedi gün boyunca kestiğim canavarlardan yüzde elli X P, görevlerden yüzde yirmi beş fazla X P, yüzde onda drop rate veriyor ve bu neymiş? Movement Speed yüzde otuz. otuz gün sürer diyor. Tak. Güzelmiş. Şimdi bunu hemen basmayacağım çünkü hafta sonuna giriyoruz. iki gün boyunca hafta sonu bir yayın mayın oluyor benim. Vakit bulamam. Bu ne? Bunu bir yerde kullanıyormuşuz. Şimdi şunları da bir satacağım. Var mı merchant? Hafta sonu geçtikten sonra video yaparken onları da tekrardan yes. Böyle götürmem mi gerekiyor illa? Hmm, bunu takas edemiyorum. E, ne yapacağım ben bunu? E, bu takas da edilmiyor. Ha, böyle atacakmışız yere, tamam. Bunu hemen basmayacağım. Burada bir name de var. altmışlık. Bu otuzlukmuş. Başka bakayım. Bir şey kullanabiliyoruz mu? Yok şu anlık değil mi? on sekiz diyelim. on birim. Bu bölüm on sekiz yapacağız. Şu Sheila ile bir konuşmaya gidelim. Bu kimmiş bakalım. Bu nerede bu arada? Bu bayağı uzakta. Bu önceki mapta bir konuşup gelelim onunla. Şimdi konuştum. Şöyle şeyler verdi. Bu da Eidolon'a hani H P, Def, işte Damage Crit ve bu ne? Bu herhalde level atlıyor. Yo, speed veriyormuş bu da. Bu tarz ürünlere sahip bir şeyler verdi. Gidelim şu diğer görevleri yapalım. Bu arada günlük görev de alabiliyoruz şuradan. Bu niye gitmiyor? Böyle gidelim o zaman. Günlük görevde almalar falan gelmiş. Şöyle değişik görevler var. Pet'i de bir yere yollamıştık. Link etmiştik hatırlıyorsanız. O bize iki tane Large Experience Crystal getirmiş. Bununla da bunu level atlattırabiliyoruz. Nasıl diyoruz? Feed diyoruz. Mesela iki tane verdiğim zaman yes, level aldı. Level kaç oldun peki sen ablacığım? Nerede? Level'ına bakamıyorum petimin. Petimin level'ına bakamıyorum. Niye öyle? Nasıl bakacağız lan biz bunun level'ına?
Ben anlamadım. Taunting Eidolon yok, onu bir sil. Info. Level sistemi değil, daha çok damage artarak mı gidiyor? Ha, level on bir olmuş bu arada. İyi. Şimdi şu Envoy Pad da level atlamış. on iki oldum bu arada. Statları verdim. Buradan da tekrardan damage yüzde ikiye vereceğim. İlk önce bir damage'i fullleyelim. Sonra kritik üzerinden gideceğiz. Sonra attack speed gideceğiz. Sonra da skill'lere falan şeye gidebiliriz. Mesela Sunflower No Flower Mastery var. Damage'ini yükseltiyor. Cooldown'unu azaltıyor. Drop rate'e şu an çok girmeyiz de burada şu iki tanesini açmak lazım. Her vurduğunda can çalma falan. Duelist Mastery var. Şurada her kılıç tuttuğumda critical damage'im var. Crit damage taken var. Başka neler var? Şöyle karmaşık gideceğiz biraz ya. Tek yöne yönelmeyeceğiz yani. Confirmledik mi? Confirmlemişiz. Hemen şu görevi yapalım. Evet, ilk Mastery'simiz geldi. Şunları bir kapatacağım. Şu bir gitsin. Şimdi dört tane Masteries çeşidim var. Tamam mı? Bunlar, şunları göremiyoruz da tabii şu an. Şu ikisi var. Şunu açamıyoruz. Niye bakayım? Bunu, bu kapalı. Bunu niye açamıyoruz bilmiyorum. Level'da demiyor. Herhalde bir şey yetmiyor. Büyük ihtimalle. Şimdi Mastery'si açtığımız zaman şunu ya veriyor. İlk skillimiz hani defans düşürüyordu ya. Defansın yanında saniyelik seksen dört vuracak. Hasar verecek. on saniyelik bir süreci sahip. Yani sekiz yüz kırk ekstra hasar veriyor on saniyede. Ve bir tane görev geldi. Ee, Son kes ve Undefeated Secret Stone al diyor. İlk zindanımız burası. South West Helenoa Mountain Cave. Burası bakalım nasıl yermiş. Şu statları da bir verelim. Dur ne kriti, dur dur. Speed gidiyorum ben. Ben speed gidiyorum. Oo, vuruyorsunuz siz bana. Dur dur. Öyle olmaz. Çok mu vuruyorlar? Nasıl kasıyor? yüzde altı. yüzde yedi. Bir dakika, bir şunları keseceğim. yedi buçuk. Tanesi başına sıfır altı yüz veriyor. Bütün bunları kesebilirim. Şimdi bunları kessek mi? Toplayalım bunları. Gelin bakayım bir toplanın. Bu arada hasar yiyoruz ha. Bunlar vuruyor. Ha, yeni skillimiz açılmış bu arada. O da şu. Şöyle dönerek gidiyorum. Bu arada ölecek gibiyim ha ben. Ölmedim. Çok iyi. Pot bastı otomatik. Şu otomatik pot var ya, mükemmel bir şey ya. Şu anda kestik bunları. Şunları da keseceğim. Gelin bakayım buraya. Buraya gel, buraya gel. Onala biri geldi, bir şey alıp gitti. Şöyle seçmeden de skill'e basınca gene şey oluyor. Otomatik vuruyor. Bana saldıran otomatik target alıyor. Öyle söyleyeyim. Burada bir kutu gelmiş de şu an çantam çok dolu. Dur onu almayalım. Ee, ne yapabiliriz? on beş level. on dört level. Şunu at. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Eidolon'da buna feed deyip şunları basabiliriz.
Hani çok da gerek değil de ben çantadaki yeri açmak için bunu kullanıyorum. Hı. Şimdi çantadaki yer açıldı değil mi? Bu kötü. Bunu sil. Ee, level on beş diyor. Bu nasıl kötü? Defimifi düşük. Damage yüzde bir. on sekiz level. Ha. Nasıl olsa on sekiz on dört olduk zaten. Hızlı atlarız. on beş level. Bu kalsın hadi on beş level şeysi. Şimdi aç bakayım şurayı. Sen de şuraya gel. doksan üç max H P veriyor. Şunu çıkar, şunu takarız. Bu ne? Aha, özel bir şey bulduk. Şunu da sil bu arada. Evet, özel bir kafa bandı. on beşte giyiyorsun. yüz kırk iki atak, elli üç crit, yüzde bir damage veriyor. Bu süper oldu bak. Bunu da at. on beşte de şunu giyeriz. Bu görev tamam herhalde. İyi. Küçük bir dungeon'dı. Temiz şeyler aldık. Ekstradan şurada da bir şeyler var. Burada şöyle mesela, e, şey craftlıyorsun. Hani silah milah craftlıyorsun. Mesela gelelim şey dueliste. İstedikleri var. Mesela bu silahı yapman için diyor on tane Dragon Points. Onu demin bastım bir şeyden. sıfır istiyormuş pardon. Bir tane de Gaia'dan istiyor. Bir dur dayı, bir kapan. Ekstra ileride şeyler var. Mesela bunu yapmak için işte Dragon Point istiyor. Direkt sadece Dragon Points'te kırk beş level silah yapabiliyorsun. Güzel özellikler veriyor. Biraz daha aşağıdakiler ne istiyor? Golden Dragon Point istiyor. Sky Tower skill istiyor. Evet, Sky Tower'a giriyorsun. Başka bir şey isteyen var mı? Golden'a dönüştürüyorsun. Şu Golden puan kazanıyorsun ya da bunu dönüştürüyorsun. Orasını tam bilmiyorum. Ha, dönüştürme varmış bu arada. Değişik. Bakalım. Şimdi silahımıza ekstra Secret Stone ekleyebiliyoruz. Bu nasıl bir şey oluyor? Mesela bizimkisi skill'in adı Crackling Slash. Crackling Slash yanlış hatırlamıyorsam en başta mı çıkıyorduk? Slash Shoot var. Burada hangisi benim peki? Nasıl bulacağım bunu? Güzel soru değil mi? Sword Slash. Raging Slash. Ha, üstüne yazıyormuş. Sword and Shield, Fireball, e, Hard Dual Blade. Dual Blade'si buymuş. Slash Shoot. Bu değil mi? Slash Shoot aynı. Bir dakika. Ha, Master'den biz ismini değiştirdik bunun. Tamam tamam biz ismini değiştirdik ya bunun. Bırak bakayım bir. Slash Shoot. Tamam tamam. Master'de ismi değiştirmiş bunun. Şimdi bundan bir tane alacağım. İki tane alalım. Level basmayı da göstereyim hem hatırlıyorsam. Şimdi upgrading, upgrading ile ilgili video gösterdi bana. Tamam. Şimdi upgrade etme nasıl oluyor? Koyuyoruz. Diğerini koyuyoruz. beş tane daha koyacağız. Refine dediğim an ekstra bir şeyler veriyor. yüzde beş karanlık skill'lerim. Karanlık hedeflere karşı hasarım artıyor. Crit rate'im ikiymiş. Bunu bir level atlatalım biz ya. Birkaç tane alalım Secret Stone. Nerede o?
Gidiyor paracıklar. Paracıklar gidiyor. Oğlum para bitti lan. Aldık da. Level atlatalım diye. Vallahi para bitiyor. Bu değil mi? Şöyle koy hepsini. Aa pardon. Bununla, bununla şart değil. Bu Secret Stone'la da şey yapabiliyorsun. Şu. Secret Stone Despair. Bunda da atlata altı level yaptı. Ben boşuna para harcadım lan. Neyse tecrübe. otuz dört ekstra hasar arttırıyor. Rate, crit rate'imi iki arttırıyor. Bir de karanlık güç kullananlara karşı şey yapıyoruz. Şimdi çanta nasıl açılıyor? C mi? Ha, şunu bir çıkar. Buna bir basalım dayı. Koy. Koy. Si-, bu arada, e, zırhlara falan da bunu getirebiliyoruz. Bütün hepsine getirebiliyoruz diye hatırlıyorum. Silahı bir basalım. Güzel. Şimdi takalım. Nerede o? Burada. Tamam. Güzel oldu. Ekstra görevlerim var. Bu arada şöyle bir şey gelmiş. Level on item hell diyor. Bakayım buna bir dakika, bu ne? Buna bir gidelim. Burada bir yerde görev burada gösteriyor. İtem malı öğretecek bu ihtimal ya. Bitti. Beautiful Scarf al diyor. Sana bir ödüller vereceğim diyor. Item Shop nerede? Item Shop'tan alıyorduk herhalde bunu ya. Item Shop. Ha. Şimdi burada şey olması lazım. Bu neymiş lan? Temple Treasury. Değişik bir şey. Burada kostüm deniyorsun. Hatırlıyorum. Burada e, şey gibi ya. Çark oynuyor gibisin. Bir şeyler alıyorsun. İşte dönüyor dönüyor. Bir şeyler oluyor. Şimdi o teyzenin bizden istediği neydi? Beautiful Scarf. Bu. yirmi dokuz Ruby Coin. Peki ben Ruby Coin'u loyalty ile elde edebiliyor muyum? Ediyorum. Aha. yüz Ruby Coin. Haftalık beş. Güzel. Oyunda e, sen atıyorum yüz lira verip aldığın Ruby Coin'u ben oyunda günlük yüz loyalty point kasarak ve bazı yerlerden de bu geliyordu. Bu şekilde elde edebiliyorum. Bir yüz alalım. İstiyorum abi, alalım. Geldi mi çantaya? Geldi. Bunu kullandım. Şimdi item shop'ta benim e, kullandım. Nereye gitti lan? Hayda. Nereye gitti? Ruby Coin değil miydi o? Kandırıldık mı? yüz Ruby Coin. Bir dakika. Tamam, Ruby Coin. A P'm yok. Ha, buradan almam lazım benim herhalde. Peki ben Ruby'mi nereden görüyorum? Ha, yüz Ruby'm var benim. E, Ruby bir şey yapıyoruz mu? Pardon, bu Ruby değilmiş. Bunun adı farklı bir şey. Emerald. A P var bir de. Bir dakika. Ruby Coins'te ne yapıyoruz peki biz? Ruby Coins'te bir şey yapabiliyoruz mu? Aldık o kadar. A P dediğim zaman ha, A P fiyatları geliyor. Webmail, webmail açıyor. A, peki ben onu nasıl alacağım? Bu durumda alamayacağım. Ya bir kapan ya, bir git ya. Hı. Yok, dolandırıldık. Gitti paracıklar. Abi yan çarda gene şeyde vardır. Bir yerden çıkartırız da.
Purchase deyince invest diyor. Ha. Hayda. Peki ya ben şey sandım, bu Ruby Coin'i direkt o alışveriş yaptığımız şey sandım ben. Ondan dedim gitti vallahi paracıklar G G moruk. Aa, buradan şey alabilirim, çanta alabilirim yirmi slot falan ileride para biriktirip. Peki bu Ruby Coin'le ne yapıyoruz? Bunu mu oynatıyor sadece? X P kartı geldi. Sadece bu kadarmış. Ruby Coin'le sadece buradan bir şey oynayabiliyoruz. Bu kadar. Yani bu görevi otomatikman yapamıyoruz. Para yatırmanı istiyor. Yani öğretiyor sana bir nevi. iki yüz Ruby Coins veriyor bir de karşında. Bırak bırak ya. Paracıklar da gitti. Neyse kasarız. Millet şimdi çanta geldi. Bu beş slotumu açıyor benim. Bura beş açıldı. Bu neymiş? Aa, kostüm şeyi falan var lan. Damage. Ne arttırıyor? Kritiğimi arttırıyor. Biz mililere bakacağız değil mi? Bu ne? İkisi de giyiyor. Fantezi bir şey istiyor. Dur pardon. Bu soldakine bakmamız gerekiyormuş. Damage taken. Bu bir şey vermiyor. Crit bir. Crit bir. Ben damage alacağım ya. Ya da crit mi alsak ya? Neyse damage al. Olmadı bir sonrakine şey yaparız. Nasıl bir tip oldu bakayım. Ha, bunu giydik. Ne veriyor? yüzde iki crit damage veriyor. Bunun kafalığını da verecek böyle ileride. Bunu silelim. Şöyle bir kolluk vermiş. Takalım. Bunu sil. Gerçi on beş oldum. Bu kolluk nasıl? Yok, bizimkisi daha iyi. Max H P veriyor. Bu kafalık. Aha, bunu takabiliyorum. Sarı kafalık direkt. on sekizlikten de daha iyi. Oy. Hadi devam göreve. Şunları da verelim de. Evasion. Heh. Envoy Pad gelmiş. Damage üçü de açtım. Damage bir, sonra critler, sonra crit damage'ler, sonrasına bakacağız artık. Bu arada bu haritada şöyle bir şey var. Büyük bossları kestiğin zaman demin taşlı boss vardı. Böyle şey yapıyorsun. Ad neydi, bir dakika şuraya götüreceğiz. Kavanoz çıkıyor. Tıklıyorsun, mühürlüyorsun. Daha sonra şurada kafes tarzı, kafes tarzı birisi vardı ya. Nerede bu? Dur bir çekme ya. Şuydu galiba. Bank, banka diyor lan. Ha şura şura şura. Buna götürüyorsun. Böyle böyle adama şey diyorsun. Bunu getiriyorsun işte, karşısında ödül veriyor. Ödülü de gösteririm şimdi. Bir zindana sokuyor bizi. Gene mağara ama aynı mağara değil. Farklı bölgeden giriyoruz. Burada da sadece mantar toplamamı istiyor da. Bunları bir nasıl X verdiğine bakacağım. yüzde sekiz şu an. yüzde bir bir veriyor. Hepsini keseceğim, öyle çıkacağım ya buradan. Burada da bir tane boss'u varmış. Şunları da basayım. O abimiz bir tık kızdı. Neler atıyormuş? Hepsinden kötü de şu zırh. Damage ve crit bakımından belki daha iyi olabilir. Ne verdi hani? O zırh dedim, o zırhı mı verdi? Yok, farklı halini. Farklı ha şu. Damage crit arttırıyor. Defil birazcık düşürüyor da takacağım gene de ya.
Başka iyi verdiği bir şey var mı? Yok, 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 yok. Tamam, gidelim. İkinci Masteries'im geldi. Masteries'lerde iki özellik var. Biri speed yüzde beş veriyor, biri damage yüzde beş veriyor. Burada damage'i alacağım. Bir tek de olsa damage'i buradan kurtaralım. Biraz da crit vermeye başladım. Critical lazım diye. Şunları tekrardan yapayım ben hemen. İleride de şeyler açılıyor. Şöyle yedi verenler açılıyor. Şöyle bonusları var. yirmi dokuzda açılacak tabi bunlar. Evet, yeni bir tane de skill açtık. Bu da gene, e, kanama veriyor. D P S veriyor. Şöyle yapacağım. Şunu şuraya koyacağım. dört uçma skillim. Yani şöyle yapacağım. Buff'ımızı bastık. Şunu attık. Crit. Adamın yanına gideriz atıyor. Şöyle üçü atarız. üç beş saniye cooldown var. O ara bu ikisini vururuz. Yaklaşık olarak yüz otuz sekiz D P S buradan geliyor. üç yüz kırk beş buradan geliyor. yüz otuz sekiz de buradan geliyor. Bu stacklenmiyor. Bununki üç stack oluyor. Ve stacklendikçe yüzde kırk artıyor. Bu da beş kere stackleniyor. Pardon, üç kere stackleniyormuş. Aynen. Mastery'sini yapınca herhalde beşti diye hatırlıyorum bunu. Şurada Mastery'sinin gelmesi lazım. Bir de bu alan vuruyor. En sevdiğim yanı bu. Alan vurması. Demin bir tane daha bu kavanozu düşüren boss'tan kestim. Şu şekilde hani şöyle gözüküyor ya şunlar. Bunlar Dragon Point bir veriyor. Yani şurada silah yapmamız için gereken var ya, on iki oldu. Şu ana kadar iki tane kestim. Buradan istersek Masteries, işte mücevher, Secret pardon, Eidolon'la ilgili Key şey yapabiliyoruz. Aksesuar ve zırh da yapabiliyoruz bu puanlarla. Şu yüzüğün diğer görevini aldım. Bu haritada gözükmüyordu. Şuradan anlıyor. Şimdi buradan şey yapacağız. Şu klasik craft'ı yapacağız da o nerede? Bir dakika. Gene ikinci yüzüğü yapıyoruz yani. Bizimkinden daha güçlü bir yüzük. Yanlış hatırlamıyorsam tropilerden hangisiydi ya? Heh, şunu yapacağız önce. Bir fuse'lasın. Sonra bununla, bununla bunu koyup şu klavye yapacağız. İkisini bir arada takabiliyoruz mu? Aynen taktık. Şu an ne özellik veriyor? iki yüz beş damage, altmış yedi crit, yüzde üç damage, iki yüz elli H P. Her atakta yüzde sekiz şansla seksen dört H P alıyoruz. Saniyelik on beş saniye boyunca sürüyor. Speed yüzde bir, def de yüzde bir. Kritiğim on ikilerde on dörtlerde gözüküyordu. on altıya çıktı şu an. Ve burada görevi de verelim. Yüzük yaptık çünkü. Oo, level on dokuz olduk. Güzel. Ekstra masteriyesimiz geldi. Heh. Deminkinin şimdi şu vardı ya hani yeni açılan skill D P S veriyordu. Bunun D P S'ini yüzde yirmi arttırıyor. Şunlar kapalı. Bu ne yapıyormuş? D P S'i yüzde otuz arttırıyor devam eden. Uf, iyiymiş. Burada bir ekstradan buff skill'imizi de güçlendirebiliyoruz. Fakat bununla çakışıyor ve o yirmi altıda açılıyor. Şimdilik bunu verelim. Şimdi şöyle farklı bir görev verdi. Burada bu adamlar bizi yakalamıyor da kuşlar yakalıyor. Gidip şuralara trap kuracakmışız. Şöyle yapınca herhalde koyuyor mu? Koyuyor. Kuşlara yakalanmadan gitmek lazım. Birinci skillimizde şöyle haste veriyor. Hız veriyor.
Farklı bir görev olmuş ya diğerlerine. Yalnız buradan nereden geçeceğim ben? Şuradan geçsem kuş yakalar mı? Yakalamaz ya. Şuradan gidelim. Şu alan değil de tam şurada da görüyor gene ya bu kuşlar. Mesela şu ikisi şuraya geliyor. Biraz tehlikeli. Ha, bomba koyuyormuşuz biz nevi. Kaçtık kaçtık. Şuradan da geçelim. Yakalanınca başa atıyor. O yüzden bir daha uğraşmak istemiyorum. Gerekirse aa geliyorlar. Dur bakayım. Şöyle şuradan da geçtim hop. Koydum bombayı. Bu tarz farklı görevler var ya. Bir tanesinde de şey yapıyordum mesela. Gidiyordun korsanlara para veriyordun. Liderine götürüyordu falan. Tanışıyordun. Daha sonra gidip botu kesiyorduk. Öyle değişik görevleri var. Az önce dediğim görev var ya, ona geldik. İşte korsanlar çeviriyor falan. Şöyle hazineyi gösteriyorsun. İşte geçmene izin veriyor falan. Kimsin, ne yapıyorsun diyor. Geçiyorsun, bir sonraki yerde de gösteriyorsun. Bir sonraki yerde de gösteriyorsun. Böyle böyle lidere kadar gidiyorsun. Yeni on sekiz level silah alacağım. Şunu bir sökelim. Tamam, nasıl söküyoruz yalnız? Heh, illa X-Crack. Tamam, bunu söktük. Şimdi yeni silahımızı bir açıyoruz. Burada kendisi on sekiz level. Yaklaşık diğerinden şöyle bir bakayım. bin atak, on üç crit, speed'de de sekiz daha fazla verecek. Ekstra boss monster bilmem ne bonus bonus diyor. Şimdi şunu da şey yapalım, bir upgrade'leyelim. Nerede onlar? Heh, şu yedi tane daha basacağım. altı level'dı. on iki oldu. Şu an yüz on bir ekstra damage veriyor. Tekrardan takalım. Niye takamıyor? Buna takılmıyor mu? Ha, extract buradaymış. Secret Stone Evolution yapıyormuş oradan, pardon. Evet tamam. Bunu bir görevde deneyeyim. Bu arada ben Eidolon'u çağırmayı unutmuşum. Bu arada bunlar otomatik dalmaya falan başladı ha. Şu an hasara bir bakalım. Hasar iyi. Abo var ya, bir şey diyeyim mi? Süper vuruyor. Şunu da bas bak şimdi. Şöyle uçtum. Bunu vurdum. Abo vallahi sağlam vuruyor ha. Cidden sağlam olmuş. Şimdi burada da videoyu bitireceğim de şöyle yeni bir görev geldi. Bu Dimension Hall üç kişilik girilen bir yer. iki kişi de yapabiliyorum. Biri çıkıp giriyor. üç tane yer var. Oraları kapatıyorsun. Buraya adam varsa eğer ki yeni başlayanlar ya da başında duran biri varsa shot mat geçelim. İşte şurada konuşmalar falan dönüyor tabii, siz orayı sürekli ben kesip başlatıyorum. Hani kesme sahnelerini şey yapmıyorum. Mobu falan görev yapma. Sürekli bir akış dönüyor. Birinden rica ederiz. Belki gelir yardım eder. O şekilde yaparız. Bu iki level falan atlatıyordu. Sağlam bir görev. Üçüncü bölümü de burada bırakalım. yirmi yaptık zaten çarı yüzde yirmi. Bir de o ekstra kağıdı basarız. Ben birkaç güne tekrardan onu basarım. Çok hızlı level alırız. Yani şöyle diyeyim. Bir bölümde yirmi level falan atlarım belki. Çünkü yüzde yetmiş beş X P arttırıyor. yüzde yirmi beş Quest X P arttırıyor. Yani sağlam bir şey. Aura Kingdom videolarından haberdar olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bu seriyi destekliyorsanız beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı da ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölüme görüşmek üzere kankiler.
And on and on we'll go.